Buraları yıkayınca kazlarımız tabi birazcık su gördü. Hemen bir damla su görmesinler. Hemen gelirler. Sen nereye gidiyorsun kaplumbağacık? He? Sen her yere karavanla mı gidiyorsun ya? Nasıl? Lüks mü karavanın? Tamam, bekleme yapma, devam et. Devam et, bekleme yapma. Hadi güle güle. Bu da Bulut. Niye havlıyorsunuz? Pamuk, ortalığı sen mi karıştırıyorsun kızım? Belli. Şu kulübenin boyasını da tamamlayamadım bir türlü ya. Onun boyasını tamamlayayım, çok güzel olacak orası. Karavan bekleme yapma, hadi git bakalım, devam et. <clears throat> Bir günün daha akşamına geldik. Sen ne arıyorsun orada acaba küçük kedicik? Bir de kedimiz var tabii. Bir tane değil, iki tane. Keyfiniz kimsede yok vallahi, yemin ediyorum var ya. Bugün hava biraz esintili. Güzel, serin, erken başladı. Akşam klimayı açmıştık, bu akşam açmayız. Burada odunlarımızı hazırladım. Bunlar da yeni. Tutuşturmak için çalılarımız. Çok güzel olacak ya. Ateşimizi de yakacağız. Harika olacak. Tavus kuşlarımız nereye gidiyorlar? Burada tavus kuşlarımız var. <clears throat> Beyazımız ve grimiz. Sen yakışıklı, sen orada ne arıyorsun ya? Bu da diğer kedimiz. Bunların işi gücü yatmak. Şurada dolapta fare vardı. Onu niye yakalamadınız lan? He? Bugün yine gördüm o fareyi. <clears throat> Biraz çalışın oğlum. Yemek vermeyeceğim size bak. Yakalayın onu. Jerry gibi geziyor ortalıkta ya. Size ne oldu yakışıklılar? Bunlar da aslında kuş ama köpek mamasını çok seviyorlar. Bekleyin, biraz daha vereceğim ben size.